Arkadaşlar hoş geldiniz öncelikle. Nasılsınız? İyisiniz? Allah da çok iyilikler versin. Şey diyeceğim dostlarım. Ben bir iş yerine gelirken küçük etkinlik gördüm. Onu videolayayım dedim. Aslında normalde short videosu olarak çekecektim. Ama düşündüm ki bunu küçük video halde oluşturayım dedim. Ama oradaki motorların markasını pek fazla bilmiyorum. Ama burada size şimdi GT43'ü göstereceğim. AMG var dostlarım, mavi. Çok iyiymiş. Neyse dostlarım, konumuza geri dönelim. Bu video biraz özentisiz oldu. Çünkü alelacele çektiğim bir video. Çünkü çalışıyorum dostlarım. Aynı zamanda video çekmeye çalıştım. İnşallah beğenirsiniz. Görüşmek üzere video devamında. Evet arkadaşlar, motorlar pek aram olmadığı için motorları bilmiyorum ama siz de yazarsanız sevinirim modellerini. Bakın burada Honda'nın motoru var burada. Harley Davidson Custom Harley var. Yamaha'nın motoru var. Honda, iki tane Harley Davidson. Orada bir tane hibrit şey yazıyor dostlarım. Harley Davidson Custom'lı bu da. Harley. BMW, BMW, BMW'ler burada. Yamaha. Ondan sonra şurada değişik motor var. Rengi güzelmiş ama. Ondan sonra burada yeşil. Evet, Harley Davidson. Bak bu kasa güzel işte. Harley'den başka motor bilmesem de bu kasa da güzel arkadaşlar. Tam savaşçı motoru. Orada da dev Rubicon Defender var. Videoyu gördüm. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayınız. Merak etmeyin, daha güzel içerikler getirmeye çalışacağım. Şimdiden görüşmek